Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetini açtım fincanı. Bakacağım ne var ne yok. Düşünce ve sorularınıza cevap vermesini umuyorum bu fincanın. Evet, güzel bir şey alacaksınız. Bir hediye, yani somut bir şey, bir eşya olabilir veya hani işlevsel olmayan da bir hediye olabilir ama sevineceğiniz bir şey, bayağı mutlu edecek sizi bu hediye. Bir insanla yollarınız ayrılıyor. Bu duygusal bir ilişki mi, bir arkadaşlık mı, bir iş arkadaşlığı mı bilemiyorum ama yollar ayrılıyor. Artık farklı yönlere doğru hem fiziksel mesafe girecek aranıza hem de yani mesela bu bir iş arkadaşlığıysa sektörler değişiyor gibi düşünebilirsiniz. Tamamen farklı kulvarlara yöneleceksiniz gibi. Çünkü bayağı aranızdaki makas açılacak, ayrılıkla birlikte giderek uzaklaşacaksınız birbirinizden. Ama şöyle bir şey var, yani bir aradayken birbirinizi sıkıştırdığınız bir ilişki bu. O yüzden hani ayrı yönlere doğru açılmak size daha böyle genişleme imkanı verebilir gibi görünüyor. Evet, çok bacaklı bir böcek var. Böyle eklem bacaklı ve çok fazla bacağı var. Yani bir kırk ayak diyemem ama yani onun gibi çok fazla bacakları olan bir canlı. Yani hız burada bacaklarınızın çoğalması, sizi hareket ettirecek araçların, yöntemlerin çoğalması, sizin ilerlemenize vesile olacak kişilerin, durumların, olayların çoğalması. Bunların her biri bir bacak. Yani burada kırk ayak gibi hızlanma yolunda yeteneğinizin arttığını, kapasitenizin arttığını veya şansınızın arttığını düşünebilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu olacak. Evet, şurada bir böyle koruma sembolü, bir pıtrak motifi var. Biraz böyle yani kem gözden, nazardan, olumsuz durumlardan korunmayı anlatır. Böyle bir korunduğunuz bir süreçtesiniz. Yani etrafınızda hani böyle bir takım fesatlıklar, kem gözler vesaire varsa bile siz korunduğunuzu bilin yani. Bu anlamda bir şeyiniz var. Kalkan, koruma kalkanınız var diyelim. Evet, bir masada oturmuşsunuz. Elinizde böyle maşa gibi, yani cımbızdan biraz daha büyük böyle cımbıza benzer, maşaya benzer bir alet var. Ve masanın üstünde bir şeyler seçiyorsunuz. Yani herhalde böyle biraz incelik gerektiren, biraz detay gerektiren bir takım işlerle meşgul olacaksınız. Aranızda işi arayanlar varsa belki bu tarz bir iş bulabilirsiniz masa başında. Fakat böyle ufak tefek detaylarla ilgilenip bir şeylerin içinden bir şeyleri cımbızla seçip ayıklamak gibi. Bu anlamda böyle bir faaliyetiniz olabilir veya bu manevi bir şey de anlatıyor olabilir. Yani neyin iyi, neyin kötü, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu doğru seçmek, doğru eleklerden geçirmek, birbirinden ayırt etmek her niyeti, her düşünceyi şeklinde bir sürecinizde olabilir ama güzel görünüyor. Yani bu verimli geçecek bir süreç.
Evet, bir şeyleri tasnif etmenize, organize etmenize faydası olacak bir süreç. Şimdi burada böyle enteresan bir kanatları olan bir canlı var ama yani kanatları da olsa uçamayacak bir ağırlığı var hayvanın. Yani görünüyor, çok bariz. Şimdi bir kuşun da ayağına beton bağlasanız uçamaz, değil mi? Böyle bir durum, böyle bir vaziyet içinde olan bir şey var, canlı çıktı. Yani size böyle hissettiren bir durum olabilir. Hani kanadım var, uçamıyorum. Bir şeye sahibim ama onu kullanma hakkına sahip değilim. Ya da hani ağırlıklarımdan dolayı başka şeyler beni ağırlıkla aşağıya çektiği için uçamıyorum gibi hissettiğiniz bir durum var mı? Yani gerçekten çünkü kanatları var ama çok ağır, bedeni çok ağır olduğu için yani ayakları sanki prangaya vurulmuş gibi yere çakılmış ve bir türlü havalanamayan, yükselemeyen. Önce o kendisini ağırlık olan şeylerden, yüklerden, sorumluluklardan, belki angarya işlerden kurtulması lazım ki sonra havalanabilsin. Yani belki mesela yapmak istediğiniz şeyler vardır, düşünceniz uçuyordur, kaçıyordur. Hani planlar derya denizdir ama gel gelelim somut olarak bunları ortaya koyabilecek, adım atabilecek fırsat bile bulamıyorsunuzdur. Çünkü başka şeyler, daha önemsiz işler belki sizin vaktinizin tamamını çalıyordur ve siz düşüncenizle yaşadığınız hayat bambaşkadır. Böyle hissettiğiniz bir durum içinde olduğunuz için bu çıkmış olabilir. Veya belli bir konuda hakikaten yeteneğiniz, kapasiteniz ya da bir şeye sahipsiniz ama onu kullanmanıza engel bazı kişiler veya durumlar olabilir. Sizin elinizi kolunuzu bağlayan. Yani bunlardan kurtulduğunuz an o kanatların hakkını verebilirsiniz. Ayağına beton dökülen bir kuşun uçabilmek için belki bazen hani o betondan direkt olarak kurtulamıyorsa belki betonun içinde kalan kısımla birlikte kendi ayağını da hani bırakması, kestirip atabilmesi, böyle bir şey de gerekiyor olabilir. Yani bir şeylerden feragat etmeniz, vazgeçmeniz gerekiyor olabilir. Yani sizin de burada vazgeçemediğiniz için daha büyük şeyler yapamadığınız, küçük şeylere takılıp kaldığınız için daha büyük hedeflerinize odaklanamadığınız durumları da göz önünde bulundurun. Yani belki de büyük bir şey yapmak istiyorsunuz ama detaylarda boğuluyorsunuz. O yüzden büyük şeylere kanat açamıyorsunuz. Yani bunların hepsi olabilir canlarım benim. Bunu bir göz önünde bulundurun, bir düşünün yani bu söylediklerimi.
Evet, bir grup insandan irili ufaklı haberler alacaksınız. Yani bir aile olabilir bunlar, bir arkadaş grubu olabilir. Tanıdığınız insanlar ve size bu aralar böyle oradan çeşitli havadisler gelecek. İrili ufaklı farklı haberler gelecek. Belki o gruptan bir insanla görüşeceksiniz ve size hani o da şöyle yaptı, bu da böyle yaptı diye grubun bütün üyeleri hakkında hani onların hayatında neler olup bitiyor, bunlardan belki haberdar olacaksınız. Burada sizin o grupla görüşmediğiniz süre içerisinde, yani uzun bir zaman herhalde görüşmemişsiniz ya da zaman kısa bile olsa bir sürü şey yaşanmış, bir sürü değişim olmuş orada yani. Bunların hepsinden haberdar olacaksınız. Burada şaşıracağınız, sevineceğiniz, üzüleceğiniz bir takım çeşitli haberler var. İrili ufaklı farklı mahiyetlerde haberler. Ve sonrasında bu grubu görmeye gideceksiniz siz. Bu grupla yüz yüze görüşmeye gideceksiniz bu duyduğunuz haberlerden sonra. Evet, bir steteskop kulağınızda takılı ama ucu da yine sizin elinizde. Doktor gibi kendinizi dinliyorsunuz ama yani biraz herhalde iç sesinize kulak vermek için daha böyle farklı yöntemler, araçlar kullanacağınız bir durumda olabilirsiniz. Hani bazen böyle yani acaba ben ne istiyorum diye kendi kendimizi duyamadığımız zamanlar olur ya, ne istediğimizi bilmeyiz yani. Ne istediğimizi ortaya çıkarabilmek için, bilebilmek için iyice böyle kendimize yöneliriz yani. Kendi iç sesimize yöneliriz, onu duymaya çalışırız. Bunun için biraz efor sarf edeceğiniz, yani çabalayacağınız bir zamandasınız herhalde. Steteskop bunun sembolü yani burada. Kendinizi dinlemek için burada steteskop bir arkadaş olabilir, farklı bir araç, yöntem olabilir ama onun yardımıyla kendinizi dinleyeceğiniz bir durumdasınız. Demek ki iç sesinizi şu anda bir araç olmaksızın, aracı olmaksızın duyamıyorsunuz. Evet, bir muradınız var sizin. Yani aslında hiçbir yani olmasına engel bir durum yok ama birisi bilinçli olarak engelliyor, önünde duruyor. Bunu bir at gibi düşünün. Yani at yarışı başlamış. Bütün atlar o bulundukları yerden çıkmışlar, böyle bir kapıdan fırlıyorlar ya. Hepsi fırlamış, birinin kapısını tutuyor birisi yani ve bu sizin atınız. Kapının önünde o kapıyı tutan birisi var. O bir bıraksa ya da at onun üstüne bir yürüse zaten duramaz. Sizin atınız da fırlayıp koşacak yani. Ancak burada hani zaman kaybettirmek, yarışı kaybettirmek, yani ne derseniz adına burada bilinçli bir engelleme var. Bu olmasa hiçbir bu muradınızın önünde bir engel yok yani. Durumun neyi temsil ettiğini siz biliyorsunuzdur. Dinlerken içinize doğmuştur. Yani burada sizin o kişiyi oradan çekmeniz lazım. Bilinçli olarak sizin isteğinizin olmasına engel olan, sizi oyalayıp yavaşlatıp en azından sizi geciktirmeye ve yarışı kaybetmenize neden olacak. Neyin yarışıysa bu. Siz biliyorsunuz bunu. Ne olduğu dediğim gibi kalbinize doğmuştur. Yani bu kişiyi sizin oradan çekmeniz lazım. Siz bu kişiye engel olun, zaten dileğinizin olması için ekstra bir çaba sarf etmenize gerek yok yani. Zaten kendiliğinden olacak. Hani Umarım anlatabiliyorumdur. Zaten şanslı olduğunuz bir konu. Belki çok hani çabalamaya gerek bile yok yani. Yeter ki size engel olmasınlar yani. Desteğe ihtiyacınız yok. Köstek olanlara engel olun. Köstek olamasınlar size. Başka bir şeye ihtiyacınız yok o konuda. Evet, yeni bir yol açılıyor hayatınızda. Bu yol zannederim bir duygusal ilişkiye, birisiyle el ele yürüyeceğiniz bir yol olarak görünüyor. Hayatınıza yeni birisi girebilir, bir ilişki başlayabilir. Veya varsa bir partneriniz, zaten hayatımda biri var diyorsanız onunla yeni bir yol çizebilirsiniz kendinize belki. Hani gel sıfırdan başlayalım şeklinde, yeni bir sayfa açalım şeklinde. Birisiyle el ele bu şekilde yeni bir yol açılıyor önünüzde ve uzun temiz bir yol olarak görünüyor. Yani ilişkiniz varsa bile yeniden başlayacak bir milat gibi bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bundan sonrası güzel görünüyor eğer böyleyse. Yoksa da sıfırdan dediğim gibi hayatınıza birisi giriyor ve her halükarda yürüyeceğiniz yolda el ele tutuşurken o birlikte birbirinize uyumunuz, benzerliğiniz de gayet güzel görünüyor yani. Çok büyük bir barış, bir uzlaşma ortamı hakim olacak bir kalabalık içerisinde. Yani bu eğer böyle mesela hanenizde huzursuzluk varsa herkesin ağzının tadı yerine gelebilir. Hanenizde huzursuzluk namına hiçbir şey kalmayabilir. Gayet güzel böyle herkesin aile içinde birbiriyle iyi anlaştığı bir sürece giriyor olabilirsiniz. Bu iş yerinizi temsil ediyor olabilir, bulunduğunuz sosyal grubu temsil ediyor olabilir. Yani bu aile herhangi bir aile olabilir. Ama kalabalık, yani siz birisiyle küssünüz değil. Birçok insan birbiriyle çok geçinemiyor. Çok böyle bir huzursuz bir hava hakim. Ya da kimse birbirine çok böyle hoş sohbet muhabbetli değil. Selamlaşmalar belki yok. Böyle bir ortam yani ama burada büyük bir güvercin bu kalabalığı kanatları altına alıyor. Yani barışın kanatları altında artık bu kalabalık birlikte olacak. Dolayısıyla burada muhabbeti arttıran bir dönem, herkesin birbirine muhabbetle bağlandığı bir dönem hüküm sürecek. Bu kalabalık içerisinde geçinemeyenler varsa onların bile araları düzelecek. Yani bazen böyle olur. Yani dönemsel olarak orada güzel bir hava esecek. Bu herkesi de etkileyecek. Evet, mandallar var ya, bir sürü mandal çıktı. Böyle eteğinizin dibinde yanınıza kümelenmiş yere bir sürü mandal.
Bir şeyleri bir yerlere tutturmak, bir yerlere asmak, bir yerlere böyle ataç gibi yani birbirine tutturmak bir şeyleri. Böyle bir gündeminiz olacak sizin. Ama yani insanlarımı bir araya getiriyorsunuz, olaylarımı birbirine bağlıyorsunuz, düşüncelerimi birbirine bağlamaya, ilişkilendirmeye, dolaylandırmaya çalışıyorsunuz. Yani birbirinden kopuk, bağımsız görünen şeyleri birbirine tutturmaya, birbirine asmaya, birbirine bağlamaya yarayacak bir takım küçük araçlar kullanacaksınız. Bunlar yani küçücük iltifatlar olabilir, küçücük jestler olabilir, herhangi şeyler olabilir yani. Ama küçük şeylerle büyük şeyleri tutturma çabası içinde olacaksınız. Bu anlamda bir sürü küçük küçük mandalınız var. Küçük yöntemlerinizin ne olduğunu siz biliyorsunuz artık ama büyük şeyleri veya büyük insanları bir araya getirmek için kullanacaksınız bunları. Evet, bir pergel şurada şöyle büyük bir şekilde açılmış, döner vaziyette. Belli bir konuda bir ayağınızı sabit tutup diğerini çevireceksiniz. Hani bir şey sabit değişmez. Örneğin bir anlaşma yapacaksınız. Diyorsunuz ki bu madde benim için sabit değişmez. Diğerleri değişebilir. 3 aşağı 5 yukarı onlar da pazarlık edebiliriz. Ya da benim bir işim var. Bu işte çalışırken ama memnun değilim. Bir yandan başka iş arayacağım ya da ek iş arayacağım gibi. Yani bir ayak sabit olacak, diğerine çevireceksiniz. Böyle bir hareket başlıyor. Hayatınızda neyin arayışı içindeyseniz, neye çabalıyorsanız, ne için gezecekseniz bir ayağınızı bir noktaya sabitleyip diğerini çevirip çevirip doğru noktayı bulana kadar gezeceksiniz yani. Böyle bir hareket başlıyor hayatınızda. Dolayısıyla ne sabitsiniz ne değilsiniz. Hem çok yer aynı yerde aynı pozisyonda duruyormuş gibi sabit gibi görünüyorsunuz bir yanınızla ama diğer yanınız derya deniz dolaşacak, sürekli dönecek, çark edecek yani. Hem bir yere ait gibi hem de hiç orada bulunmuyormuş gibi dolanacaksınız. Böyle bir süreç bu biraz zamanda sürebilir yani hayatınızda bu aralar böyle bir döneminiz zaman alabilir yani. Fakat yine de ne olursa olsun bu bir geçiş evresi. Önünde sonunda o ikinci ayakta duracak, doğru noktayı bulacak ve o zaman belki de pergel kapanıp diğerini de onun yanına çekecek doğru noktayı bulduğunda veya iki ayakla sabitlenmiş açık vaziyette duracak. Onu bilemiyorum ama bu hareketli süreç biraz devam edecek. S ve A harfleri isminde olan bir insan. Size bir yardımı olacak bu insanın. Yani size bir şey söyleyecek aslında, bir bilgi verecek ve bu verdiği bilgi sizin çok işinize yarayacak. Yani o kadar çok faydası dokunmuş olacak ki size. İsmi S ile başlayıp A ile biten bir insan olabilir bu. Veya ismi S ile başlıyordur, soy ismi A ile başlıyordur. Böyle de olabilir. Yani S başta A sonunda çıkmış açıkçası. Böyle bir ismi olan bir kişi size gerçekten çok işinize yarayacak bir bilgi veriyor ve hayatınızı kolaylaştıracak diyebilirim. Evet canlarım benim, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.